Çok fazla, çok fazla kayıyor. Kesinlikle çok fazla kayıyor. Şimdi zaten dün bir izlemişsinizdir. F1 2021 geldi. Bu arada selamlar. Ben F1 2021. Şöyle bir baktık. Neler değişmiş, ayarlarına baktım. İşte onun dışında araçlara baktık, yollara baktık. Genel olarak menüye baktık. Neler değişmiş, neler ekstra gelmiş, neler çıkmış şeklinde ilerledik. Bayağı bir değişiklik var açıkçası. Ama bir o kadar geliştirilmemiş ve geliştirmeyi bekleyen yönleri de var F1 2021'in. Umarım hani ilerleyen süreçte update'ler gelerek bunlar yenilenecektir. Biz şimdilik hemen Mercedes'i alalım ve şöyle bir piste çıkalım. Mesela hangi piste çıkalım? Yani ben hep Azerbaycancıyım ama daha farklı bir pist olsun ki en azından siz de görmüş olun daha farklı bir şeyler. Belçika'ya çıkalım. Belçika pistinde bir turlayalım. Bakalım neler değişmiş. Şöyle bir karaya basalım. Hareket edelim bakalım çok mu kayıyor? Gerçekten söyledikleri kadar kayıyor mu? Körbe bastığınız anda kaydığınızdan bahsediyorlar. Umarım bu kadar değildir. Umarım bu kadar abartılı değildir. Şimdi hemen girdim. 1.38 yapmış sadece anti-brake'le. 1.38 yapmış. Ben şunu alacağım galiba. Custom setup'ı var. Bunu alacağım. 1.39.74 yapmış Black. Load setup diyeceğim. Şöyle bir deneyeceğiz. Bakalım neler olacak. Şimdi hemen duracağım. Her şeyden önce. Şimdi kameramı ayarlayacağım önce bir kere. Kameramı tuşu var mı kameramın? Kameramın tuşu yok. O zaman yanlış tuşa bastık. Tamam. Şimdi kamera. Kokpit yaptım. Kokpitten oynamayı biraz daha seviyorum ben. Şimdi tamam, direksiyon ayarım da sıkıntısız. Sorunsuz. Bir sorun yok. Şimdi ilk gördüğüm şey, bence bu ekranda bir değişikliğe gidilmiş. Orijinalinde de gidildi mi bilmiyorum ama umarım ayak uydurabiliriz. Artık gördüğüm kadarıyla kilometremiz, kaçıncı olduğumuz, kaç tur kaldığı falan her şey yazıyor ekranda. Ekstra olarak aşağıdaki OBD bu sanal göstergeye pek ihtiyacımız kalmamış açıkçası. Benim dikkatimi ilk o çekti baktığım zaman. Onun dışında zaten time trial'da olduğumuz için ekstra bir şey yok. OBD'de gösterebileceğim şeyde, MBD'de. Onun dışında Zaten ERS ile ve DRS ile falan da oynayamıyoruz. O yüzden biz birkaç tur atalım. Bakalım neler değişmiş gerçekten. Bu arada ses olarak da çok büyük bir değişiklik yok benim gözümde. Bizim yapmamız gereken bir ayar var her şeyden önce. Şöyle bir duralım. Şöyle bir duralım. Hemen hızlıca. Settings. Kamerayla alakalı bir ayar yapacağız. Biliyorsunuz Halo'yu kapatmayı daha önceki oyunda da göstermiştim. Aynı şekilde bunda da kapatabiliyoruz gördüğümüz kadarıyla. Halo'yu kapattık. Şimdi bir miktar daha rahat kullanacağız aracı bu sayede. Evet, evet. Çok fazla kayıyor. Çok fazla kayıyor. Ve force feedback'i arttırmışlar gördüğüm kadarıyla. Artık daha fazla hissediyorsunuz yoldaki değişiklikleri. Daha fazla titriyor direksiyonunuz. Burada o kadar kaymazdı mesela. Çok fazla kayıyor. Artık körplerde çok daha dikkatli olmamız gerekiyor anladığım kadarıyla. Baksanıza dışarı atacak kadar kayabiliyor. Çok daha sıkı tutmamız gerekiyor artık direksiyonu. Ama dönüşler bir miktar daha rahat hissettirdi. Artık yeni araçlar sayesinde mi bilmiyorum ama dönüşleri daha rahat hissediyorum yani. Sadece bir miktar kayıyoruz o kadar. Onun dışında dönüşleri çok rahat hissediyorum. Yani viraja girdiğim anda virajdan çıkabileceğimi anlıyorum. Hani normalde bu kadar net bir şey hissetmezdim oyunda. Evet, ilk spinimizi atmış bulunuyoruz. Şimdi hemen bir restart tur diyeceğim. Bu arada ESC'ye basamıyorum oyunda. O çok garip. Şuradan ESC'ye basarız. Restart lap. İlk spinimizi atmış bulunuyoruz. Bir daha deneyelim bakalım nasıl geçecek turumuz.
Biraz rahatsız ediyor aşağıda bulunan dijital ekran. Muhtemelen onu yok ederim ilk başta. Çok fazla, çok fazla kayıyor. Kesinlikle çok fazla kayıyor. Yani bu kadar kayması imkansız. Eski oyunda hiç bu kadar kaymazdı yani. Şu virajda. Yapacağımız şey şu. Kameradan mı yapacağız? Hayır, kameradan yapmayacağız. Ben onu hızlıca ayarlayacağım. Şu ekranı yok etmem lazım. Şimdi tamam, şu. On screen display'i kapatıyorum kokpitteyken. Tamam, oldu. Ve bir de restart lap diyelim. Bakalım tekrar o virajda başa çıkmak biraz zorlaşmış. Biraz antrenman kesinlikle istiyor. Ve hem antrenmanımızı yapmış oluyoruz hem de yorumumuzu yapmış oluyoruz pistle ilgili, araçla ilgili. Burada direksiyonu çok daha sıkı tutmanız gerekiyor. Artık force feedback ciddi güç vermeye başlamış size. Onu hissediyorsunuz. Biraz daha ciddi bir yarış oyunu haline almış açıkçası. Zaten çok ciddiydi tabii, ciddiyetine diyecek hiçbir şeyimiz yok ama çok daha ciddileşmiş Formula 1 2021 senesinde. Ah be, turu saymayacak. Neyse biz deneyelim yine de. Evet, burada da uçtuk zaten. Hissettiğim şey şu yani. Sadece elleriniz çok yorulacak eğer bir direksiyon setiniz varsa. Evet, körbün üstünde ciddi bir miktarda kaydık. Bilmiyorum, F1 2020'de olsaydım bu kadar kaymazdım. Kesinlikle ufak bir kontrolle kurtarabilirdim diye düşünüyorum aracı. Bakalım. Biraz daha deneyelim.
Acayip titriyor direksiyon. Ama direksiyonu kontrol etmeyi başarırsanız hiçbir şekilde kaymaz. Yani hiçbir şekilde kaymadı. Sadece acayip bir titreme var ve acayip şekilde kontrol etmeniz lazım. Bu virajı da güzel atlatırsak bir süreyle en azından karşınıza çıkmış olurum. Hatırladığım kadarıyla dönmeye çalışıyorum eski oyundaki. Ve mekanik olarak aslına baktığınız zaman hala şu curb kesinlikle çok kaydı. Biraz bu sefer benim hatam. Curb'e çıkmamam gerekiyordu. Çünkü o curb'ün kaydığını biliyorduk. Çok aşırı bir miktarda. Ama acayip 15 saniye falan daha karlı bir turla geliyordum. Ve o turu bitirmeyi başarsaydım ciddi bir süre yapacaktım galiba diye düşünüyorum. Bakalım. Biraz kontrol zor ama çok zor değil. Alışabilirsiniz bence. Alışmasının çok uzun süreceğini sanmıyorum. Tabii Monaco ile ilgili bazı bir hata olduğunu söylüyorlar. Yani bir curve'ün çok aşırı sıkıntılı olduğunu söylüyorlar. Ona da ayrıca bakacağız. Şu an turu atmaya odaklanacağım. Biraz daha sessiz olacağım ki dikkatim dağılmasın. Yani ne kadar titrediğini muhtemelen siz mikrofondan duyabiliyorsunuzdur ya. Öyle düşünüyorum. Yine 15 saniyelik bir süreyle öndeyiz. İyi gidiyoruz. Bu sefer dışarı çıktık. Çok kötü oldu ya. Heh. Saydı en azından. Tamam. Turumuzu hala sayacak. Güzel. Aslında saymaması lazım. Bayağı pistin dışına çıktık girdik ama.
Başarılı. Bakalım kaç saniye çıkartabileceğiz. Normalde hatırladığım kadarıyla 1.47'lerde falan çıkartıyorduk eski oyunda. Yine aynı benim sonuçta. Bir şey değişmedi hayatımda ama bu oyunda bakalım kaç çıkartacağız.
Our best lap so far is a 1:43.0.
1.43. Bayağı iddialı. İlk 11.799 kişideymiş. Bayağı kötü. Demek ki ben şu an buradan bunu anlıyorum. Süreler gittikçe azalmış. Artık realistik rakamlarında altına düşmüş olarak anlıyorum. Ki zaten bakmıştık garajdayken 1.38 falan yapmışlardı galiba. Bir 5 saniyelik bir farkımız var. Biraz antrenmanla onu toparlayabiliriz. 11.000 kişi arasındayız. Bu arada bu şey ne anlama geliyor acaba? Yeşil şey. Ha, anladım. Realistik güç kapalı ve açık demek onlar. Ve realistik güç kapalıyken sanırım daha güzel süreler yapıyorlar. Yani actual. Bütün araçların ayarları aynı iken. 1.40 yapmış Arda. Arkadaşlarımıza bakalım. Biliyorsunuz Endurance League'de hala yarışan arkadaşlarımız bunlar. 1.40 çıkarmış Arda, başarılı. Tebrik ederim onu da buradan. Burak Demirbaş aynı şekilde 1.40 yapmış. Harun Kazel 1.41 yapmış. Diğer arkadaşımızı tanımıyorum. Başarılı süreler tabii ki. Biz artık çok uzak kaldığımız için yarışlara o kadar şeyler çıkartamıyoruz. Şimdi bir sonraki video planım ne bilmiyorum ama yarın yine muhtemelen F1 2021 göreceksiniz. Bir müddet böyle hani ilk bir hafta falan F1 2021 görebilirsiniz. Hazır fırsat ayağımıza gelmiş. Hafta sonu boyunca ücretsiz bir şekilde oynanabiliyor. Bir an önce F1 2021 ile alakalı biraz video hazırlayıp sizlere sunmak istiyorum. Hem sizin merakınız kalmasın F1 2021 ile ilgili, hem de benim açımdan herhangi bir şüphe kalmasın istiyorum. Hem ben hakim olayım hem de siz hakim olun efendim. Yine bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bay bay.
Der Blutgrätsche rein, scheiß auf dein Videobeweis. No Defense, 99 Pace, nächstes Tor ist safe. No Defense.